Çocuklar bakın size bugün ne anlatacağım. Ayağına diken batan kargayı. Ha? <laughs> Hadi bakalım dinleyin. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir karga varmış. Bir gün bu karganın ayağına bir diken batmış. Dikeni ayağından çıkarmış, alıp bir koca karıya götürmüş. Ninem demiş, güzel ninem, şu dikenimi saklar mısın? Bir gün gelir alırım. Nine iyiliksever bir yaşlıymış. Almış dikeni ocağın üst başına koymuş. Bir gün beklemiş, iki gün beklemiş, karga gelip dikenini almamış. Bir akşam kandilini yakıyormuş nine. Kandilin fitili içine kaçmış. Fitili çıkarayım diye ocağın üstündeki dikeni almış. Diken boyu. Tabii ateşe dayanır mı? Dayanmamış. Yanıvermiş. Tam o sırada da karga ortaya çıkıvermiş. Aksilik bu ya. <laughs> Nine demiş, dikenimi ver. Ah demiş nine, güzel yavrum. Kandilin fitilini çıkarayım dedim, yanıverdi dikenin. İster yansın ister tutuşsun, dikenimi isterim diye tutturmuş karga. Pencerenin başına da konmuş, kendince de bir güzel türkü tutturmuş, saatlerce susmamış. Ya dikeni ya kandili, ya dikeni ya kandili, ya dikeni ya kandili. <laughs> Koca karı bıkmış usanmış karganın sesinden. Hani karganın sesi dinlenecek gibi de değildir ya. Koca karı, aman demiş, al kandili de çek git buradan diye bağırmış. Karga almış kandili gitmiş. Ortalıktan ses de kesilmiş böylece. Orada ses kesilmiş ama bu kez başka yerde başlamış. Karga gene başka bir koca karıya rastlamış. Ninem demiş, güzel ninem, şu kandilimi saklar mısın? Bir gün gelir alırım. Bu nine de çok iyilik severmiş. Olur yavrum demiş. Kandilini saklayayım da sonra gel al. Nine kandili almış bir köşeye koymuş. Sabahleyin ineğini gün ağarmadan sağarmış nine. Işık olmadığı için süt dökülürmüş hep. Bir gün şu karganın kandilini alayım da ineği onun ışığında sağayım diye düşünmüş. Kandili almış, ineğin yanına yakın bir yere koymuş. İşte çocuklar, inek bu. Işıkta sağılmaya alışmadığı için huylanıvermiş birden. Bir tekme atınca hem olanca süt dökülmüş hem de kandil kırılıvermiş. Sanki kandilin kırılmasını bekliyormuş gibi karga bir yerlerden çıkıvermiş usulca. Yüzünden düşen bin parça. Nine, hani benim kandilim? Kandilimi isterim. Aa, güzel yavrum sorma diye söze başlamış nine. İnek sağmaya senin kandilini götürmüştüm. Kör olası inek huylandı ışıktan. Hem olanca sütü döktü hem de kandili kırdı.
Bu sözler karganın bir kulağından girmiş, bir kulağından çıkmış. Ben kandilimi isterim diye tutturmuş. Bununla da kalmamış, oturmuş pencerenin önüne bir türkü tutturmuş. Ya kandili ya ineği, ya kandili ya ineği, ya kandili ya ineği. <laughs> Karganın bağırtısı saatlerce sürmüş. Ninenin kafası şişmiş. Bu kargadan kurtulmanın başka çaresi yok diye düşünmüş. Al ineği de çek git buradan diye bağırmış. Karga almış ineği gitmiş. Ortalıktan ses de kesilmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, başka bir nineye rastlamış karga. Ninem demiş, güzel ninem, şu ineğimi alır saklar mısın? Bütün nineler gibi bu nine de iyilik severmiş. Ha, olur yavrum demiş, İneğini saklayayım da sen sonra gel al. O nine de bir gün beklemiş, üç gün beklemiş, karga gelip ineğini almamış. Nine o sıralarda oğlunu everecekmiş. Nasıl olsa bu karga gelmez diye düşünmüş. En iyisi şu ineği kestireyim de düğünde konukları bir güzel ağırlayayım demiş. Kestirmiş ineği. Türlü türlü yemekler yapmış ineğin etinden. Konuklar parmaklarını yerlermiş. Öylesine lezzetliymiş ki eti. İnek böylece yenmiş bitmiş. Karga sanki bunu bekliyormuş gibi çıkıp gelmiş düğün yerine. Nine, hani benim ineğim? İneğimi almaya geldim. Nine ne yapacağını şaşırmış. Sağa koşmuş, sola koşmuş, en sonu gerçeği söylemiş kargaya. Aa, aman yavrum, güzel oğlum, sen gelmeyince. Karga ineği ne yapacak dedim. Düğünüm vardı, kestim ineğini, konuklara yedirdim. İster düğün, ister dernek, ne olursa olsun ineğimi isterim ben demiş karga. Hay Allah. Koca karı önce aldırış etmemiş. Karga değil mi? Gak eder, guk eder, gider demiş. Öyle demiş ama ne gitmiş karga ne de sesi kesilmiş. Öbürlerinde olduğu gibi tünemiş pencerenin önüne ötmüş durmuş. Ya ineği ya gelini, ya ineği ya gelini, ya ineği ya gelini. Aa, saatlerce durup dinlenmeden bağırmış, bağırmış, bağırmış. Koca karı da, düğün halkı da, hatta damat da bıkıp usanmışlar karganın bağırtısından. Gelini verelim de kurtulalım şu karganın dilinden demişler. Vermişler gelini. Karganın dilinden de kurtulmuşlar böylece. Karga gelini almış gitmiş, az gitmiş, uz gitmiş efendim. Dağda bir çobana rastlamış. Çoban kavalının sesine öyle dalmış ki karganın sesini derinden derine duymuş. Karga şöyle demiş. Çoban, çoban, yiğit çoban, kavalının sesine bayıldım. O kavalı bana ver, ben de sana bu gelini vereyim demiş.
Çoban gelin lafını duyunca kesmiş kavalının sesini. Çevresine bakmış ki ne görsün? Telli pullu bir gelin. Yüzü aydan aydın, gözlerinin her biri bir mercan. Olur demiş çoban. Olur karga kardeş. Bir kaval için seni mi kırayım? Al kavalı, ver gelini. Karga almış kavalı, vermiş gelini. Karga başlamış kavalı öttürmeye. Tabii çoban gibi öttüremiyormuş. Ama gene de kavaldan istediği sesi çıkarıyormuş. Öttürür öttürür türküsünü şöyle söylermiş. Düttürü düttürü düttürü, öttürü öttürü öttürü. Ayağıma diken battı yandım, dikeni verdim, kandili aldım. Kandili verdim, ineği aldım. İneği verdim, gelini aldım. Düttürü düttürü düttürü, gelini verdim, kavalı aldım. Düttürü düttürü düttürü, öttürü öttürü öttürü, düttürü düttürü düttürü, öttürü öttürü öttürü. Evet çocuklar, işte bu masal da böyle bitti. Gelecek masalda buluşalım ha? Hadi iyi günler sizlerin olsun.